Arkadaşlar tekrardan merhaba. Tek Maç Analiz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. 19 Ağustos Perşembe iddaa tahminleriyle alakalı sizlere maçlar vereceğim arkadaşlar. Baya bir bülten çok arkadaşlar, UEFA maçları yaklaşık baya tek maç, güzel maçlar var. Gözüme çarpan birçok maç var arkadaşlar. Bugün ve yarın inşallah güzel paralar kıracağız. Bugünün maçları da oynanmadı. İnşallah oynanacak. İki tek maç seçtim. İlk yarılardaki bahisleri de vereceğim arkadaşlar. Bu iki tek maça ayrı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Birisi Trabzonspor'umuzun maçı. Maç canlı Roma ile oynuyor. Diğeri de Tottenham maçı. Eleme maçları. 9.30'da, biri 8.30'da arkadaşlar. Bunlara geçmeden önce arkadaşlar videomuzu durdurup MSG'den videomuza like bırakmayı unutmayın. Hemen ilk yarı bahislerini vereyim arkadaşlar. Galatasaray'ımızın maçı var. Galatasaray maçı da ilk yarı bir gol beklediğim bir maç. 15-20 sistem bizim bildiğiniz bir sistem var arkadaşlar. Galatasaray maçını bekleyin, 15-20 25 aralığında gol bahisi alabilirsiniz. Yüksek orandan 1.60 1.70 orandan değerlendirebilirsiniz. Dün nacizane maçımız o şekilde geldi arkadaşlar. İlk yarı maçları Monaco ve diğer Salzburg maçıydı arkadaşlar. 1.60 1.70'lik kombinimiz geldi. Alanları tebrik ediyorum arkadaşlar. Yani verdiğimiz maçlar çoğunlukla geldi arkadaşlar. Bugünün zaten bu maçı var. Bugünün bu maçları oynanacak. 0.5 0.3 1.60'lık ilk yarı bahisleri bunlar. Bunlar arkadaşlar 19 Ağustos Perşembe gününün maçları. Galatasaray'ın beklediğim arkadaşlar Yunus'suz 15 ile 25 arasında bir gol olacağını düşünüyorum. Onu değerlendirin. Olympiakos'ta da aynı şekilde bir gol olacağını düşünüyorum. Gol olmazsa 15'e 20'ye kadar 25'ten sonra gol alabilirsiniz. 1.72'lik arkadaşlar ayrı şekilde alın. Güzelce 50-50 100 liranız varsa kasanızda 50-50 bölün. Değerlendirin arkadaşlar, güzel maçlar. Bunlar da 3.32'lik güzel kombinledim. 500 lira ben öylesine attım. Ama yani Fenerbahçe'nin maçını 1.5 gol üstü aldık. İlk yarı biraz riskli buldum ama ilk yarıda gol olacağını düşünüyorum. Oran tatmin edici değildi. Galatasaray'ı koyduk. Anderlecht'i 1.30, Olympiakos 1.30, Rapid Wien ilk yarı bir gol 1.27 arkadaşlar. 3.32'lik güzel bir kombin yapıyor. Bunları aynı şekilde alın. Tek tek içinden seçin. Hangisi kafanıza yatarsa alın. Olympiakos'ta Galatasaray'ı ön planda tutuyorum. Anderlecht'te de çoğunlukla yüksek bir ilk yarı olacağını düşünüyorum. Hızlı başlar Anderlecht'te çok iyi bir takım. Vitesse'de de aynı şekilde. Rapid Wien'de de bence gol olacaktır arkadaşlar. Bu maçları alın. Fenerbahçe maçını ayrı şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Geçelim iki maçımıza. Bunlardan iki maç arkadaşlar. Tottenham maçını ele alabiliriz. Tottenham'a maç sonuçlu vereceğim arkadaşlar. Tek maçımız Tottenham olabilir. Tottenham'a direkt saat 9.30'da başlıyor. Bu maça maç sonucu gibi düşünüyorum. Ferreira karşı gelemez. Sonraki maç zaten Portekiz Ligi'nden. Tottenham çok formda. City'ye karşı yendi açılış maçında. Ligde arkadaşlar. Formda bu maçı da eleyip geçecektir. Çok rahat bir şekilde maç sonucu 2 düşünüyorum. 2.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum. 1.54'te oranı var. Almak isteyen o şekilde alabilir. Deplasman 1.5 gol üstü mantıklı. 1.49 oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde de alabilirsiniz almak isteyenler. 2 ve 4.5 altı şeklinde bahisinizi alabilirsiniz arkadaşlar. 1.71'lik güzel oranı var. Ferrari kırmızı yerse bir şey olursa, erkenden gol olursa çok gol olabilir, akabilir bu maç. Bence mantıklısı 2 ve 1.5 gol üstü arkadaşlar. 1.66'lık güzel bir oranı var. Hani maç sonucu 2'nin 1.45 oranı beğenmeyenler 2 ve 1.5'da alabilir. Direkt bu şekilde alın değerlendirin arkadaşlar. Trabzon Roma maçı saat 8.30'da. Trabzon yendi arkadaşlar. Ligde farklı yendi. UEFA'da da hani Molde ile berabere kaldı. Geçti arkadaşlar. Molde ile 3 berabere kaldı. Trabzon bir diş geçiriyor ama Roma'ya karşı bence diş geçemez. Roma çok etkili formda. Hazırlık maçlarında şeylerde yendi arkadaşlar. Roma'ya karşı bir diş geçeceğini düşünmüyorum. Gol atar ama gol yer arkadaşlar. Bu maçta sanki şansın olacağını düşünmüyorum. İddia belki allemeder gallemeder bu maçı yaptırırlar, bir şeyler yaparlar ama bilmiyorum arkadaşlar. Çok sıkıntı maç. İlk yarı bir gol bekliyorum. %85-90 arkadaşlar. Benim dediğim her şey çıkma ihtimali çok yüksek. Bu maçta 15'te 20 dakika bekleyin. Gol olmazsa 1.50'den 1.60'dan değerlendirebilirsiniz. İlk yarı bir gol arkadaşlar. Maç sonucu 2 düşünüyorum. Bu maçı da Roma'nın kazanacağını düşünüyorum. Rahat bir şekilde gollü geçecektir. Almak isteyenler hani yüksek orandan 2 ve üstü şeklinde alabilir. 2.55'lik güzel bir oranı var. 2.5 gol üstü düşünüyorum. Bu maçta arkadaşlar iki takım da birbirine atıp yiyeceğini düşünüyorum. Maç sonucu düşünmek istemeyenler direkt 2.5 gol üstü alabilir arkadaşlar. 2.5 gol üstü olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçın gollü geçecektir. İki takım da en azından Trabzon'da bir gol bulacağını düşünüyorum. 1.59'luk kaç gol var şeklinde alabilirsiniz arkadaşlar. 2 ve 1.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz bu maçı. 2.03'lük güzel oranı var. 2.5 gol üstü mantıklı. İki takım da birbirine atar yer arkadaşlar. 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz bu maçı. Tek maçımız Tottenham maçı. Aslında diğer tek maçımızda Roma maçını da alabilirsiniz. Oradan da tek maç yapabiliriz arkadaşlar. Maç sonucu 2 Roma'nın kazanacağını düşünüyorum. Ayrı kombinenizde Roma galibiyeti alabilirsiniz. Bu kombinle arkadaşlar, yani bu tek maç alarak alırsanız 2.5 gol üstü direkt oynayın. 1.67 oranı var. Tottenham'a da direkt isterseniz maç sonucu 2, isterseniz 2 ve 1.5 gol üstü şeklinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Verdiğim iki maç bu şekilde. Diğer kombinleri de alabilirsiniz. Çok güzel tek ilk yarı bir goller değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir kombin. Çok güzel. Dün bir kombin koyduk. İnşallah yarın da 2-3 kombin koyarız. Ha, bu şekilde arkadaşlar. Yani tek maç diyoruz ama görüyorsunuz ki bayağı bir güzellik yaptım. UEFA maçlarından coşturduk. Bayağı bir maç yorumladım, verdim. Hangisi güzelse, hangisi kafanıza yatarsa sizler de biraz analiz yapın. Analizleri ortaya koyun. Değerlendirin arkadaşlar. Güzel maçlar. İddia bu. Şans arkadaşlar. Hiçbir şey %100 değildir. Bizler yorumlarımızı ortaya koyuyoruz. Benim yorumlarım gerçekten çoğu şekilde, çoğu tahminim, çoğu düşündüğüm şekilde bitiyor. Düşündüğüm şekilde geliyor arkadaşlar. Değerlendirin. Benim düşüncelerimi koyun bir kenara. Düşünün arkadaşlar. Benim düşüncelerim de bence fikrinize katın ve sizler de tercihinizi yapın. Oynayın arkadaşlar. Herkese şimdiden yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar. Videomuza MSK'sından bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.